Evet, narsistin sevgiye ihtiyacı varsa neden kendisine seven insanları bir kenara atar? Aslında bu sorunun yanıtı oldukça çarpıcı bir gerçeğe dayanır. Çünkü narsistin sevgiye ihtiyacı yok. Hatta senin sevgin gibi duygularla dolu, samimi ve derin bir bağ kurmanın arzusunu küçümser. Onun için sevgi senin düşündüğün gibi bir duygu değil. Sevgi narsist için yalnızca bir araç, tıpkı bir ayna gibi. Kendi ihtiyacını yansıtmak ve tatmin etmek için kullandığı bir nesne gibidir. Peki burada narsistin asıl ihtiyacı nedir? Sevgi yerine o kişi körü körüne bir inanç, hayranlık, kendisini özel hissettirecek bir tatmin duygusu ve sürekli bir onaylanma arayışı içerisinde olur. Narsist için gerçek bağlar ya da derin duygusal bağlantılar bir anlam ifade etmez. Bunun yerine karşılıksız ve tarafsız bir hayranlığa ihtiyacı olur. Narsist kişi en başından itibaren çılgınca ve abartılı bir kara sevdaya gereksinim duyar. Çünkü bu onun içsel boşluğunu doldurmak için ihtiyaç duyduğu temel yakıttır diyebiliriz. Yani benim burada anlattığımdan şu şekilde bir sonuç çıkması lazım. O insana, narsiste karşı gerçek bir sevgi hissetmen değil, onu sorgusuz sualsiz yüceltmen, gözünde mükemmel bir yere koyman onun için daha değerli. Şöyle düşün, narsist için en ideal senaryo nedir? Henüz tam olarak bağlanmamış ama ona karşı hayranlık duyan, gizemli ve çekip gidebilme potansiyeline sahip bir yabancı. İşte narsistin ihtiyaç duyduğu kişi tam olarak bu. Böyle bir kişi narsiste heyecan verir. Çünkü bu yabancı narsist için bir meydan okuma olur. O kişinin sevgisini ve hayranlığını kazanmak narsist için hem tatmin edici hem de onaylanma hissi uyandırıcıdır. Ama işte ironik olan nokta da şu ki o yabancı narsiste bağlandığında ve onu sevmeye başladığında tüm büyü bir anda bozulur. Çünkü narsist insan gerçek sevginin beraberinde getirdiği bağlılık ve beklentilere tahammül edemez. Burada sevgi narsistin en büyük korkularını tetikleyecek. Çünkü gerçek sevgi karşılıklı sorumluluk ve uzun vadeli bir bağlılık gerektirir. Bir kişi narsisti tanıdıkça ve onunla daha derin bir bağ kurmaya başladıkça narsistin hiç de mükemmel olmadığını da fark eder. Ve işte tam burada narsist için işler zorlaşır. Artık ondan sadece hayranlık bekleyen biri değil, aynı zamanda bir şeyler talep eden ve onu olduğu gibi görmeye başlayan biri vardır. Bu durum narsistin kırılgan egosunu da tehdit eder.
Aslında işin özü şu, bir zamanlar o narsist, o yabancının istediği her şeymiş gibi görünebilirdi. Belki çok çekici, mükemmel bir partner ya da her konuda başarılı biri gibi görünebilir. Ancak o aşinalık kazanıldığında, yani birbirlerinin gerçekten samimi yüzlerini gördüklerinde, yeni partnerini narsistin gerçek yüzünü gördüğünde narsist kendini reddedilmiş hisseder ve narsist için reddedilmek dayanılmaz bir duygudur. Bunun ötesinde o aşinalık hissi narsistin heyecanını öldürür. Narsist için duygusal olarak bağlılığa değil, sürekli bir hazza ihtiyaç duyması lazım. Ancak sevgi bağları bu hazzı sağlamak yerine sorumluluk ve karşılıklı fedakarlıkla dolu. İşte bu nedenle narsist sevgiye ihtiyaç duymayacak. Onun sadece hayranlık ve onaylanmaya ihtiyacı vardır. Şimdi burada çok önemli bir noktaya geliyoruz. Narsist neden birini bir anda hayatından çıkarır veya atar? Bunun arkasında birkaç temel neden var. Birincisi, narsist için bir kişi artık tedarik sağlayamayan biri haline gelir. Sevgi, bağlılık ya da bağlılık beklentisi narsist için bir yük olarak algılanır. Onun için asıl önemli olan sürekli yeni bir hayranlık kaynağı bulmak. Bir kişi narsistin gözünde heyecanını yitirdiği anda yerine hemen yeni bir kurban arayışına bırakır. Çünkü bu arayış onun içsel kaosunu bastırmak için bir zorunluluktur. İkinci nedeni ise narsist için bir kişi tanıdık hale geldiğinde, aşinalık kazandığında artık onun mükemmellik maskesi de düşer. Narsistin maskesi de düşer. Partneri narsistin gerçek yüzünü görmeye başlar. İşte bu durum narsist için büyük bir tehdit oluşturur. Artık hayranlık ve sorgusuz sualsiz bağlılık yerine eleştiri ve gerçeklikle yüzleşme ihtimali ortaya kalır. Bu durumda ise narsist kişi karşısındaki insanı düşman olarak görmeye başlayacak. Çünkü o insan narsistin kusurlarını fark etmeye başlamıştır. Bir örnekle daha açıklayalım. Diyelim ki bir narsist yeni bir iş arkadaşından ya da bir yabancıdan bir ilgi ve hayranlık görmeye başladı. Bu durum narsist için başlı başına bir tatmin kaynağı olur. Ancak bu kişi narsistin gerçek karakterini anlamaya başladığında ve daha fazla şey talep ettiğinde narsist hemen bu kişiden uzaklaşır. Çünkü artık o kişi narsistin ihtiyaçlarını karşılayamaz hale gelmiştir. Nihayetinde narsistin gerçek sevgiye ihtiyaç duymadığını anlaman çok önemli. O insan için kendisini sürekli olarak doğrulama ve onaylanma arayışında olduğunu unutmaman da çok önemli. Sevgi, bağlılık ve fedakarlık gibi duygular narsist için içsel dünyasında hiçbir anlam ifade etmediğini unutmaman da çok önemli. Bu nedenle o insan gerçekten seven ve ona bağlanan kişileri bir anda hayatından çıkarır. Çünkü narsist için en önemli şey her zaman yeni bir hayranlık ve tatmin kaynağı bulmak.
Burada bir narsistle ilişki yaşamak bir döngüden ibaret. İlk başta her şey mükemmelmiş gibi görünür. Ancak zamanla gerçek yüzü de ortaya çıkar ve bu noktada seni terk eder ya da seni yıpratarak ilişkiyi çekilmez hale getirir. Bu narsistin doğasının bir parçası. İşte bu yüzden narsistle ilişki yürütmek hem duygusal hem de zihinsel açıdan büyük bir yıkıma neden oluyor.